Şöyle sunan oldu mu işte, ben Genco Özak, Onedio da şu. Ben Genco Özak, Onedio da sizden gelen soruları yanıtlıyorum. Ha, bunu yapan oldu mu gerçekten? Tek elle tutuyor falan. Şu. Genco'ya bir ton dolar versem Kulkan karakteriyle beni evlendirebilir mi? Evet, evlendiririm. Hatta bir ton dolar çok yani, hani birkaç milyon dolar yeter. Hayatta oyunlardaki gibi hile kodları olsaydı hangi kodlar olmasını isterdin? Üç tane sayabilir misin? Ölümsüzlük, para, e, bir de iki tane saydım, iki tane. Ölümsüzlük yeter. Para zaten gerisini hallederim. Bunu böyle daha şey çekiyorlar ya. Şey şakası yapıldı mı? Bayern Münih gelmesin falan. <laughs> Siz de illa arkadaşlarınızı ekiyorsunuzdur. Ektiğiniz en komik bahane neydi? Ya komik bahane değil de hani setteyim diyorsun, ekiyorsun. Telefonundaki en ünlü isim kim? En ünlü. Sarp, Sarp Akkaya var. O da arkadaşım diye rahatça söylüyorum. Eğer sette <laughs> oyuncu değil de başka bir iş yapmanız gerekse bu hangi iş olurdu? Kostüm mü? Kamera ekibi mi? Gibi. Yönetmen olmak isterdim, çok isterdim. Çok zor ama çok isterdim. Sevgilinin fake hesabını yakalasan ne tepki verirsin? Aha, senin de mi var? <laughs> Hiç dolandırıldınız mı? Eğer dolandırıldıysanız bize hikayesini anlatır mısınız? Hiç dolandırılmadım. Hikayesini anlatamam ondan dolayı. Hiç ev arkadaşın oldu mu? İyi bir ev arkadaşı mısın? Evimde yaşayan arkadaşım oldu ama bunun için para vereni olmadı. Ondan dolayı olmadı. İyi bir ev arkadaşı mısın? Evet, gelene bakıyorum, işte besliyorum, e, onunla oyunları oynuyorum, filmleri izliyorum falan. Öyle. Adı da Kemal. Para vermeyen ve evimde yaşayan insanın. Bir de Mert. Gizli gizli sevgilinizin ya da arkadaşınızın mesajlarını okuduğun oldu mu ya da okur musun? Hiç olmadı, okumam, merak da etmem. Böyle hep böyle bir şey, altında böyle bir yaşanmışlığım var ve yalan söylüyormuşum gibi hissediyorum ama gerçekten olmadı. Bir kişiye veya yemeğe zaafım var mı? Var var, o evimde yaşayıp para vermeyen arkadaşımı çok seviyorum. Ona zaafım var. Bu sefer ben bir klasik Onedio sorusu sorayım. WhatsApp profil fotoğrafını gösterir misin? Gösteririm ama bir fotoğrafım yok, siyah ekran. <laughs> Bir şey söyleyeceğim, bir daha, bir daha alayım okuyayım böyle yok falan. Biri geliyor mu buna basınca öyle bir, öyle bir... <laughs> Kötü karakter oynamasına rağmen herkes tarafından çok seviliyor. Kalp. Kulkan, bak yine o bakışı yaptım. Kulkan karakterinin izleyici tarafından bu kadar çok sevilmesini bekliyor muydu? Yani beklemiyordum, umuyordum diyeyim. Ee, bunun nedenini neye bağlıyor? Vallahi bilmiyorum, sizin takdiriniz. Seviyorsunuz herhalde. Teşekkürler ee, Zeysu, Zeysu.
Kendini T V'de izlemeyi seviyor musun? Yoksa sen de utananlardan mısın? Yani izlemeyi sevmiyorum ama izliyorum. Ee, utanıyor muyum? Bazen utanıyorum tabii ki. Evet! Soru tufanı e, tüm heyecanıyla devam ediyor. Flört ederken kullandığım bir emoji var mı? Ya şöyle, ben beceremiyorum çok ama şeyi çok isterdim. Ateş falan atıyorlar ya böyle. O, ama utanıyorum çünkü şöyle utanıyorum. Ben ya emoji zaten şey böyle seçip falan bulurum. Hani öyle çok sık kullanılan bir emoji bile yok telefonumda büyük ihtimalle ama şeyi kullanıyorum arada şu şöyle. İleriye dönük planlar yapan biri misin? Yoksa anı yaşamak daha mı önemli? İleriye dönük planlar yapan biriyim ama bir oyuncunun anı yaşaması çok önemli. Sana da saçma gelen bir paranoyam var mı? Ya paranoyam yok ama fobim var. Ben böceklerden nefret ediyorum gerçekten, yani tiksiniyorum. Kafka hayranları ayaklandı. <laughs> Evime girse camı açıp çıkmasını beklerim. Hani dokunamam, itemem, şey yapamam, öldüremem zaten. Çukur setinde de tuttum böcek, ölüyordum, kalp krizi geçiriyordum yani. Biri seninle fotoğraf çektirdikten sonra nasıl çıktığını merak edip etiketlendiğin gönderilere bakıyor musun? Nerede çektirdiğimize ve benim nasıl bir vaziyette olduğuma bağlı. Bazen merak ediyorsun, hani bakıyorsun. Bakıyorum yani. Ama hep bakmıyorum. Benden bir şey bekliyormuşsunuz gibi her an. Ama çok neşelisiniz, çok tatlısınız. Ergenlik döneminde kullandığın komik bir kullanıcı adım var mıydı? Yoktu. Küfür ed- ediyorlar mı burada? <laughs> O ne diyordu, küfür yok mu? Bipli falan da mı yok? <laughs> İlk projem başladıktan hemen sonra kendini Google'ladın mı? Genco yazdım Google'a. Did you mean Genco Erkal dedi. Çok da normal yani. Hep de öyle desin zaten. Kadırdı mıyım? A gibi şey. <laughs> Gözüküyor muyum ya? Ayaklarım gözükmüyor mu benim? Böyle otururdum. Şu falan yapabiliyorum yani. Okumuyor hiç şu. Şu. Yaptığın bir şeyin sonucunda hiç yargılanmayacaksın. Ne yapmak istersin? Ya ben sosyal medyayı hiç aktif kullanmıyorum. Twitter'ı işte yani tweet atardım. Ee, aktif kullanırdım sosyal medyayı. bir ve on arasında kendine yakışıklılık puanı verir misin? Veriyorum. üç. Aa, kaç? <laughs> Kaç kaç be bu? yedi mi vereyim, ne yapayım? üç işte ya. Bu zamana kadar hep sevilen dizilerde oynadın. Peki senin en sevdiğin projen hangisiydi? En sevdiğim projem değil de şey, en oynamaktan keyif aldım. En böyle Ökkeş. Antep. Altan Hoca'ya selamlar. Önünde bir küre var. Ve tek bir soru hakkım var. Gelecekle ilgili ne sorardın? Ya kendimle ilgili bir şeyler sorardım. Bir de dolar kaç olacak falan diye sorardım. Mikrofon şu sesi algılıyor mu bakın? Sen duyuyorsun değil mi?
<laughs> Çok çok şey bakıyor bana böyle. Bazen gülüyor, bazen sinirleniyor falan. Çukura bir duvar yazısı da sen yazacak olsan ne yazardın? Şimdi siliyorlar oradaki yazıları, amca çukuru ele geçirdi. Ben de şey yazardım. Çukur evimiz, yamaç babamız yazardım. Ve son soru. Bir kere dıkşın der misin? Öyle kapatalım, tamam mı? Ya diyemem ki kameraya bakıp. Dıkşın. Bana soru soran herkese çok teşekkür ediyorum. Umarım bu videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Beğenmeyi ve ee, Onedio'ya abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.